Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 25. ayet okuyoruz. İman eden ve yararlı davranışlar sergileyenlere altlarından ırmaklar akan cennetlere sahip olacaklarını müjdele. Ne zaman oradaki nimetlerden biri kendilerine verilirse bu daha önce de mazhar kılındığımız bir nimettir diyecekler ve nimet onlara benzer bir konumda sunulacaktır. Onlar cennette tertemiz eşlere sahip olacak ve orada ebedi kalacaklardır. İman eden ve yararlı davranışlar sergileyenlere müjdele. Ayetin bu kısmı itaat türlerinin hepsini iman statüsünde tutan kimsenin telakkisini çürütür. Çünkü yararlı davranışları salih ameller belirtmeden iman niteliğini onlara nispet etmiştir. Şu kadar var ki ayette söz konusu edilen müjde ve dolayısıyla korkunun ortadan kalkması iyi davranışlara bağlı kılınmıştır. Buradaki salih amellerin yerini kalbin amelinin amelül kalp alması ihtimal dahilindedir. O da kalbin iştiraki olmadan sadece sözle ifade edilen ve münafığa ait olan imana benzemeyip Allah'a yönelen samimi bir imana sahip olmaktır. Altlarından ırmaklar akan cennetlere sahip olacaklarını, yani bahçeler. Altlarından ırmaklar yapılan yorumlardan biri şöyledir. Bahçe özellikle bir yerin veya bir mekanın adı olmayıp ağaçlar topluluğu ve oraya dikilmiş çeşitli meyve bitkileri demektir. Böyle bir araziye bahçe denilir. Altlarından ırmaklar akan cennetler, yani ağaçları ve dikili bitkilerinin altından şöyle denilmiştir. Altlarından gözün görebileceği yerden böylesi insanlarca daha nezih, daha görkemli ve daha iç açıcı olur. Yine bir anlayışa göre altlarından, yani orada yükselen köşk ve binaların altından, yeryüzünün bazı mıntıkalarında olduğu gibi toprağın altından demektedir. Bu yorumun dayanağını rivayet edilen şu hadis teşkil etmektedir. Her kılın altında cünupluk vardır. Yani kılın ten üstünde yükselen kısmının dibinde, cildin altında değil. Biraz önceki yorumda bunun gibidir. Köşk ve binaların aşağı kısmından nihai gerçeği bilen Allah'tır. Ne zaman oradaki nimetlerden biri kendilerine verilse bu daha önce de mazhar kılındığımız bir nimettir diyecekler. Bu birkaç şekilde yorumlanmıştır. Denildi ki daha önce de rızıklandığımız, yani dünyada, yine denildi ki daha önce de rızıklandığımız, yani bu dünyadayken cennette böyle bir nimetin bulunduğu vaat edilen şeydir.
Bir başka yorum daha önce rızıklandığımız, yani bundan önce cennette sunulan demektir. Nimet onlara benzer bir konumda sunulacaktır. Buna dair çeşitli yorumlardan biri şöyle. Benzer bir konumda görünüşe de benzer, tadında farklı veya benzer bir konumda tat açısından benzer fakat göze yansıması ve renkleri farklı. Zira öyle meyveler vardır ki yenilmesi bir yana ona bakmak suretiyle lezzet alınır. Bir de denildi ki güzel ve görkemli oluşta benzer. Onlar cennette tertemiz eşlere sahip olacaklardır. Burada farklı yorumlar vardır. Kötü huy ve seviye düşüklüğünden arınmış, bunlardan uzak kalamayan dünya kadınları gibi değil. Denildi ki hastalık ayrıca dünya hayatında müptela kılındıkları kir, pas ve hayızdan arınmış, bir de özü ve temel yapısının berraklığı açısından tertemiz denilmiş. Nitekim zarafeti sebebiyle incik kemiğinin iliği şu kadar mesafeden görünür buyurulmuştur. Tertemiz, seçkin, eğitimli anlamı da verilmiştir. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Yani sonsuz olarak ikamet edeceklerdir. Ayetin bu kısmı cennet ile cehennemin ve içindekilerinin fani olduğunu ileri süren Cehmiye'yi reddetmektedir. Onlara göre evvel, ahir ve baki olan Allah'tır. Şayet cennet fani değil de baki olursa yaratan ile yaratılmış arasında benzerlik meydana gelir. Lakin bize göre bu vehimden ibarettir. Çünkü Allah Teala zatıyla evvel, zatıyla ahir, zatıyla bakidir. Cennet ve oradaki her şey ise başkası sayesinde bakidir. Eğer burada teşbihin bulunması söz konusu olsaydı alim, semi ve basir sıfatlarında da teşbih bulunurdu. Ayrıca var oldukları sürece yaratıklarla Allah arasında beka sıfatında benzerlik meydana gelirdi. Zikrettiğimiz hususlarda böyle bir şey olmadığına göre cennet ve cehennemin ebediyetinde de teşbih oluşmaz. Bir de şu var. Allah Teala cenneti kusur ve eksikliklerden arınmış bir alem olarak yaratmıştır. Çünkü onu Dar-ı Kuds, Darüsselam diye isimlendirmiştir. Cennet bir gün sona erecekse onda en büyük eksiklik bulunmuş olur. Zira insan eninde sonunda yokluğa mahkum olacak bir hayatla mutlu olamaz. Cennetin sonu yokluktan ibaret bulunsaydı içindekilerin hayatını karartan bir nimet durumuna düşerdi. Sonuç olarak cennet ülkesi bütün kusurlardan arınmış olduğuna göre ki yok olmak kusurların en büyüğüdür. Kendisiyle birlikte içindekilerin de ebedi olmaları kaçınılmazdır. Velhamdülillah.